MEXC hesabına nasıl varlık yatırılır? Mobil cihazınızda MEXC uygulamasını açın ve hesabınıza giriş yapın. Sağ alt köşede bulunan cüzdan seçeneğine tıklayın. Ardından yatırma seçeneğine tıklayın. Arama çubuğunu kullanarak yatırmak istediğiniz kripto para birimini seçin. Örnek olarak ERC20 ağ üzerinden MX Token yatırma sürecine göz atalım. Çıkan sonuçlar üzerinden MX Token seçeneğini seçin. Transfer yapmak istediğiniz ağı belirleyin. Seçtiğiniz ağın, varlıkları çekmek istediğiniz platformdaki ağla aynı ağ olduğundan emin olun. Yanlış ağ seçmeniz durumunda varlıklarınızı tamamen kaybedebilir ve geri alamayabilirsiniz. Farklı ağlarda farklı işlem ücretleri uygulanır. Varlık çekme işlemleriniz için düşük işlem ücretine sahip olan bir ağ seçebilirsiniz. Örnek olarak ERC20 ağını kullanalım. ERC20 seçeneğine tıklayın. Adres oluşturmak için tıklayın seçeneğini seçin. Ağın ve yatırma adresinin doğru olduğundan emin olun. MEXC hesabınızda bulunan yatırma adresini kopyalayın ve varlıkları çekmek istediğiniz platformdaki çekim adresi bölümüne yapıştırın. Eğer hesabınıza başka birisi varlık yatırıyorsa, QR kodunu kaydet veya adresi paylaş seçeneklerini kullanarak adresinizi ve QR kodunuzu paylaşabilirsiniz. EOS gibi belirli ağlarda varlık yatırma işlemi yaparken yatırma adresine ek olarak memo girmeniz gerekir. Aksi takdirde yatırma adresiniz algılanamaz. MetaMask cüzdanı üzerinden MEXC hesabına MX Token yatırma sürecine birlikte göz atalım. Kopyaladığınız para yatırma adresini MetaMask'ta bulunan alıcı adresi alanına yapıştırın. Para yatırma adresinizle aynı ağı seçtiğinizden emin olun ve sonraki seçeneğine tıklayın. Çekmek istediğiniz tutarı girin ve sonraki seçeneğine tıklayın. Çekmek istediğiniz MX Token tutarını gözden geçirin. Seçtiğiniz ağın işlem ücretini kontrol edin. Tüm bilgilerin doğru olduğundan emin olduktan sonra MX çekme işlemini tamamlamak için gönder seçeneğine tıklayın. MX varlıklarınız kısa süre içinde MEXC hesabınıza aktarılacaktır. Hemen mexc.com'u ziyaret edin ve MX Token satın alarak özel etkinliklere katılma şansı yakalayın.